Sevgili öğrenciler merhaba. Bu dersimizde 7. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz, bu tanımlar sırasıyla hangi kavram olduğunu yazınız. Yukarıda kavramların tanımı verilmiş, hangi kavramlar olduğunu sizler yazacaksınız. Kişinin kendi ihtiyacı varken başkalarına yardımda bulunarak özverili davranması, onları kendisine tercih ederek fedakarlık yapmasıdır. Başkasını kendini tercih etmek. Bir amaca ulaşabilmek için kişinin kendi davranışlarını kontrol etmesi, iradesine hakim olması, nefsinin her isteğine boyun eğmemesidir. İlk maddemize baktığımızda ilk kavramımız İsar, yani diğer kamlık olur. Diğeri ise özdenetim. Kişinin nefsinin her isteğine boyun eğmemesi, kendi kendine kontrol etmesine biz özdenetim diyoruz. İtidal kavramının tanımını yazıp bir ayet ile örnek veriniz. İtidal, orta halde bulunma, ölçülü ve ılımlı olma, soğukkanlılık, düzgünlük, doğruluk anlamlarına gelir. İslam dini yeme, içme, giyim, kuşam, eşya kullanımı, ibadet gibi her hususta aşırılıktan kaçınmayı, orta yolu tutmayı yani itidalli olmayı emretmiştir. İtidalli olmak, dengeli davranmak, dengeli olmaktır. Örnek ayetimiz, eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açıkta olma. Sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. İsra suresi 29. ayet. Başka bir ayet, ikinci ayet eğer örnek vermek isteyen öğrenciler. Yine o iyi kullar harcama yaptıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik ederler. Harcamaları bu ikisi arasında makul bir dengeye göre olur. Burada da yine ölçülü davranmaya teşvik edilmektedir. Ayetlerde baktığımızda itidal olmayı göstermektedir bizlere. Üçüncü sorumuz, adaletin sağlandığı toplumlarda ne tür davranışlar görülmektedir? En az 3 madde yazınız. Adaletin sağlandığı toplumlarda barış ve huzur ortamı oluşur. Haklı ile haksız birbirinden ayırt edilir. İnsanların birbirine saygısı artar, güven ortamı artar. Hak, hukuk, adaletin sağlanması kolay olur.
Bunu çoğaltabilirsiniz. Bu ayetteki altı çizili ifadeyle kastedilen kavramı yazınız. Muhammed Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ahzab suresi 40. ayet. Peygamberlerin sonuncusu kavramı Hatemül Enbiya kavramıdır. Peygamberlerin, nebilerin sonuncusu. Bu ayetten Hazreti Peygamber ile ilgili çıkarılacak mesajlardan 3 tanesini yazınız. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. De ki görenle görmeyen bir olur mu? Yani kör ile gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Çıkarılacak mesajlar: beşeri özelliklere sahip olması, peygamber de bizim gibi bir insandır. Beşeri özelliklere sahiptir. Soyut alemin tümüne hakim değildir. Belli bir kısım Allahu Teala işte gayb alemle ilgili bilgiler Allah'ın bildirdikleri dışında zaten peygamber bilemez. Allah'ın emirlerine göre hareket etmektedir. Peygamberler ve peygamberimiz de herkes aynı şekilde Allah'ın emirlerine göre hareket etmek mecburiyetindeler. Hz. Muhammed'in insani özelliklerini yani beşeri özelliklerini yazınız. Efendimiz de bir anne babadan dünyaya gelmiştir. Maddi sıkıntılar nedeniyle aç kaldığı günlerde mutlaka olmuştur. Doğmuş, büyümüş ve vefat etmiştir. Hastalandığında tedavi görmüştür. Yorulduğu zamanlarda istirahat etmiştir, dinlenmiştir. Geçimini sağlamak için çalışmıştır, çaba sarf etmiştir, emek sarf etmiştir. Her insan gibi ölümlü olduğundan eceli geldiği zaman o da bizler gibi vefat etmiştir. Evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuştur. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaki özelliklerinden 5, 6 ya da artık öğretmeninizin isteğine bağlı olarak ben burada 6 tane istedim. Siz 5'ten genel olarak 5 tane istenir. Siz de ona göre yazarsınız ahlaki özelliklerini. Dürüst ve güvenilir biriydi Efendimiz. Merhametli ve affediciydi. Mütevazı ve sabırlı biriydi. Adaletli, hakkı yani adaleti gözeten biriydi. Cömert ve yardımsever, güler yüzlü ve halim biriydi.
Hz. Muhammed'in peygamberlikle ilgili görevleri olan tebliğ, tebyin, teşri ve temsil kavramlarını açıklayınız. Bu kavramları tebliğ, tebyin, teşri, temsil kavramlarını açıklayınız. Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldıkları bilgileri eksiksiz bir şekilde, yani Allah'tan aldıkları mesajları olduğu gibi eksiksiz bir şekilde insanlara aktarmalarıdır. Tebyin, Hz. Muhammed'in en temel görevi kendisine gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i yaşamak, insanlara bildirmek ve açıklamaktır. Teşri, kelime anlamı, sözlük anlamı, hüküm koyma, kanun koyma gibi anlamlara gelir. İslam dininde hüküm koyma yetkisi Allah'a ve Resulüne aittir. Müslümanlar da o hükme uymakla mecburdur, yükümlüdürler. Örnek verirsek eğer, Hz. Peygamber Kur'an-ı Kerim'de yenilmesi haram olduğu belirtilen şeylere ilaveten, yani ekstradan yeni şeyler mesela ne yapmıştır? İşte Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan bazı şeylere haram olduğunu bir takım maddeler eklemiştir. Yani şu şeylerde haramdır diyebilmiştir. İşte biz buna ne diyoruz? Peygamberin teşri görevinden bahsediyoruz. Hüküm koyma. Temsil, simge, örnek olma, belirgin özellikleri ile yansıtma gibi anlamlara gelir. Hz. Muhammed'in peygamberlik sorumluluklarından biri olarak ise onun inanç, ibadet, ahlak başta olmak üzere her hususta Müslümanlara örnek olmasını ifade eder. Örneğin Peygamberimiz insanlara İslam dininin ilkelerini tebliğ etmiş, onlara açıklamış, bu ilahi ilkelerin hayata nasıl getirileceğini yaşayışıyla, örnek davranışıyla bizlere göstermiştir. Aşağıdaki tabloya din ve din anlayışı, yani mezhepler arasındaki farkı yazınız. Din ile mezhepler arasındaki ya da din anlayışı arasındaki fark nedir? Öncelikle şunu bileceğiz ki dinin kaynağı Allah'tır. Din anlayışının kaynağı ise insandır. Din bütün insanlığa hitap eden, yani evrenseldir. Din anlayışı ise bireyseldir. Din tek ve değişmez kurallar topluluğundan oluşur. Din anlayışı ise bölgeye, kişiye göre, hatta yöneticilere göre değişebilmektedir. Din tektir. Dini yorum biçimleri ise, yani mezhepler ise birden fazla olabilmektedir. Dinin hükümleri değişmez, katidir. Dini yorumlar bölgeye, kültüre, hatta zamana göre değişebilmektedir. Din bağlayıcıdır. Din anlayışı yalnızca bu görüşü benimseyen kişilere bağlıdır. Hanefiler eğer Hanefi mezhebi takip eder, Hanefi mezhebi kuralları yerine getirirler. Şafii mezhebi takip eder, Şafii mezhebi kuralları yerine getirmek mecburiyetindeler.
Bu metinde bahsedilen farklı yorumların ortaya çıkmasında neyin öncelikli olarak etkili olduğu yazınız. Yukarıda paragraf verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerde Allah'ın eli ve Allah'ın yüzü ifadelerini bazıları Allah'ın gücü, kudreti, bazıları ise bu ifadeleri Allah'ın zatı, varlığı şeklinde yorumlamayı tercih etmişlerdir. Bu neyle ilgilidir? Dini metinlerle ilgilidir. Bu metindeki boşluklara sırasıyla hangi kavramlar getirilmelidir? Allah'ın birliği ilkesini ifade eden tevhid hiç şüphesiz tüm Müslümanlarca İslam'ın en temel ve en önemli konusudur. Dini ilimlerin herhangi biriyle uğraşan alimler de bu konu üzerinde durmuşlardır. Ancak bu konu mahiyeti gereği nokta nokta ile ilgilidir. Bu konu etrafında ortaya çıkan fikirlere nokta nokta yorumlar sınıfına girer. Ne ile alakalıdır? Mahiyeti gereği inanç ile ilgilidir. Bu konu etrafında ortaya çıkan fikirlere de itikadi yorumlar, mezhepler yani itikadi mezhepler. İnanç ile ilgili yani imanın şartlarını konu ele alırsa itikadi yorumlardır diyebiliriz. Bu parçada sözü edilen alim kimdir? Dini konularda akla önem vermekle akıl ve nakil yani ayet ve hadisler arasında kendine has bir denge kurmayı başarmıştır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin anlayışı doğrultusunda gelişen yorum biçimini sistemleştirerek bu düşünceye yeni bir boyut kazandırmıştır. Bu alanda yazdığı en önemli eseri ise Kitab-ı Tevhid'tir. Kimdir sevgili öğrenciler? Tabii ki İmam Maturidi'dir. İslam düşüncesinde inanç ile ilgili yorumların amaçlarından 3 tane yazın. Yani itikadi mezheplerin amaçlarından 3 tane yazınız. İslam dininin hurafe ve batıl düşünceleri, İslam dini içerisindeki hurafe ve batıl düşünceleri ortaya çıkarmak, İslam'a yöneltilen eleştirilere cevap vermek, tevhid inancının doğru anlaşılmasını sağlamak, Allah'ın birliğini olsun tevhid inancı dediğimizde birliğinin doğru anlaşılmasını sağlamak, İslam dinine yöneltilen eleştiriler vardır ki tarih boyunca olmuştur. Bunlara mezhepler ne yapmışlardır? Sürekli cevap vermişlerdir. Bu durumun temel sebebi sizce nedir? Kısaca açıklayınız ya da kısaca yazınız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Müslümanlar arasında inanç, ibadetler veya din uygulama konusunda hiçbir görüş ayrılığı yoktu. Yani bir konu olduğu zaman görüş ayrılığı mevcut değildi. Bunun sebebi neydi? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruları bizzat kendisi cevaplamasıdır.
Peygamber sahabe bir olayla karşılaştığı zaman kime giderlerdi? Hazreti Muhammed. Çünkü orada başka bir imama ya da şuna buna gitmelerine gerek yok. Direktmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz de zaten bu konuda herhangi fikri olmadığı zaman Allahu Teala vahiy gönderiyordu ki sebebi nüzul da o şekilde gerçekleşiyordu çoğu ayetlere baktığımızda. Fıkıh kavramını tanımlayıp fıkhi mezheplerden 4 tane yazınız. Sevgili öğrenciler, kitabımızda zaten 4 tane fıkıh mezhepten bahsetmiştir. Biz de o yüzden 4 tane sizden isteyeceğiz. Fıkıh, İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras ve benzeri hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına denilir. Bir daha söylüyorum. Burada i harfini unutmuşuz. İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras ve benzeri hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına denilir. Fıkhi mezheplere baktığımızda Hanefi mezhebi, Ebu Hanife, Maliki mezhebi, Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi. 16. sorumuza geldik. Mezhepler inanç ile ilgili yorumlar, fıkhi yorumlar ve tasavvufi yorumlar olmak üzere üçe ayırıyoruz. Yukarıdaki ayette biz şurada ayet vermiş, İhlas suresini vermişiz. Bu hangi mezheple ilgilidir? Yani inançla ilgili midir? Fıkıh ile ilgili midir? Yoksa tasavvuf ile ilgili midir? Hangisinin konusuna girer? Hemen bakalım. De ki o Allah birdir, Allah samettir. Yani her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yani benzeri, eşi benzeri yoktur. Ne ile alakalıdır? Allah'ın birliğinden bahsediyor. Tevhid ilkesinden bahsediyor. Tevhid ilkesinden bahseden mezhepler hangisiydi? İnanç ile ilgili yorumlara örnektir diyebiliriz. Türk İslam kültüründe daha çok etkili olan itikadi yorum hangisidir? İtikadi yani inanç ile ilgili yorum. Hangisidir sevgili öğrenciler? Maturidiliktir. Türk İslam kültüründe daha çok dediği için, itikadi yorum dediği için Maturidiliktir. Hakkında bilgiler verilen mezhep imamı kimdir? Medine'de yaşamıştır. Dini konularda açıklamalarda bulunurken Hazreti Peygamber'in sünnetine ve sahabenin görüşlerine büyük önem vermiştir. Bakınız Peygamberimizin sünneti, sahabenin görüşüne. Medine'de yaşamıştır. Bu hemen buradan kim olduğunu yakalayabiliriz. Peygamberimizin sünneti ve sahabenin görüşüne dayanmıştır. Görüşleri öğrencileri vasıtasıyla Mısır ve Kuzey Afrika ülkelerinde yayılmıştır. Kimdir? İmam Malik.
Bu olay üzerine indirilen surenin adını ve anlamını yazınız. Mekkeli müşrikler tarafından Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem davasından vazgeçmesi için çeşitli teklifler yapmışlardır. Ki müşrikler sürekli büyük tekliflerle peygamberimize geliyorlardı. Belli belli teklifler. Bu da tekliflerden sadece birisidir. Bunlardan biri de bir sene sen bizim ilahlarımıza ibadet et, bir sene de biz senin ilahına yani Allah'ına ibadet edelim şeklinde teklif etmişlerdir. Bunun üzerine Allah-u Teala bir sure gönderiyor ve surenin anlamı da şu şekildedir. Kafirun suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Bu hadisten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? Benimle ümmetimin durumu şuna benzer. Bir adam geceleyin ateş yakıyor. Ateşin çevresinde de böcekler ve kelebekler üşüşüp ateşe atlamaya çalışıyorlar. Adam da onları engellemeye çalışıyor. İşte ben de sizi kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise cehenneme girmeye çalışıyorsunuz. Yani ben sizi ateşten korumaya çalışırken siz de ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Ne ile ilgilidir? Rahmet olarak gönderildiğinden dolayı. Efendimiz bir rahmet peygamberidir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Biz seni aleme rahmet olarak gönderdik. Evet sevgili öğrencilerimiz, sınava girecek bütün öğrencilerimize hepinize başarılar dilerim. İnşallah güzel notlar alırsınız. Allah'a emanet olun.